Evet, bugün 9 Ekim 2023 Pazartesi. Rize Isuzu servisindeyiz. Arabayı almışız askıya. Vay be. Bizi de öyle askıya alacaklar. Tabii. Geleceğin Rahmi Koçif veya Sabancısı. Seneye Garden Street'te keseriz değil mi severi veya o çizi? Nasip olursa ağam.
Keseriz ya. Nasipse.
İnşallah. Emiz hala Korkur'un oğluyla da konuş ağabeyinle, damatla, eniştenle. Hep ağır insanlar orada. Bilmiyorum artık. O penemeliyse muncurlar abi bak bu tarafa da. Ha tamam.